Sanat direktörü gibi bir şey. Hani doğru kelimeyi kullanamadım belki ama orada yapılan her şeyi gözlerinde hatanı görebiliyorsun gibi anlatayım.
Hoca zaten. Hoca. Gözleriyle de konuşuyor.
Ben işte anneme anlatıyorum.
Yani
Anneme diyorum işte test parçalarımızı sunduk. İyi geçti, kötü geçti. Ha öyle mi? İşte jüri vardı falan. Hadi ya, jüride kimler vardı? İşte Bozkurt Kuruç, Ejder Akışık, Arsen Gürzap, Cihan Ünal. Annem dedi, kızım istersen sınıfta kal. Hayatın boyunca böyle bir jüriyi zaten bulamayacaksın.
Doğru söylüyor.
Ayşegül Atik arkadaşlar.
Yani o kadar mükemmel bir jüri var ki.
Evet.
Söyledim mi? Ha.
O da mimik derslerinize girdi,
Kaçırdım.
Evet, birinci
değil mi?
Birinci sınıf.
sınıfta.
Murat Göksu vardı.
Hı hı.
O da birinci sınıfta.
Murat Atak var şimdi.
Murat Hoca birinci sınıftaydı ama yani ihmal etmemek lazım. Gerçekten hani onunla bir oyun
Hepimize.
Evet.
çıkardık ve ilk oyunumuz oydu yani.
İlk oyunumuzu çıkarttık.
İlk sene onu çıkardık ve Murat Hoca gerçekten abi gibi aynı zamanda. Hani akşam gidip içiyoruz.
Ay tüylerim diken diken.
Sonra geliyor hoca oluyor.
Yok,
Evet.
Hoca olduğunda gerçekten hoca oluyor.
nedir? Öyle bir şey yok. Kola içiyoruz.
Değerli izleyenler, hakikaten ard arda söylenilen isimler Türkiye'de, dünyada da belli yörelerde artık televizyon sayesinde gerçekten birer dev ve bütün bu isimlerin buraya getirilmesinde Yakın Doğu Üniversitesi kurucu rektörü Suat Hoca'nın adını geçirmemek çünkü çok büyük haksızlık olur.
Kesinlikle en sona en iyisini bırakalım.
Özellikle bu bölümün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kazandırılması ve daha birçok yenilik içinde bir teşekkür de sizlerden ona
Evet.
Ama Özdemir Nutku burayı hani kurmaya çalışırken Suat Hoca'nın da katkılarıyla o bir şey yapamamış.
gitmeli.
Ondan sonra Çetin Hoca böyle bir kadroyu toparladı.
Ama yapamamış diye bir şey yok. Adımlar atılır, öbürü de o adımı devam ettirir.
Evet.
Ama yani burada Çetin Hoca'nın imzasını atlamamak gerekiyor yani.
O Çetin Hoca'nın hiç inkar edilmez.
Şimdi öyle bir anlatıyorsunuz ki Çetin Hoca'nın hepinizin şurasında kocaman bir imzası var. Sadece onun da değil.
Bütün hocalarımızın var ama o gerçekten hem özel hayatımızda da yanımızdaydı.
<laughs> Evet.
Yani bir baba olarak, bir abi olarak böyle bölümlerde sadece hoca olmak yetmiyor.
Çok güzel.
Bütün hocalarımız aynı zamanda işte ablamız, annemiz, babamız, abimiz böyle konumlardaydı. Yani hepimizin en ufak bir derdinde hemen yanında oldular. Eleştirdiler, yücelttiler, övdüler, yerdiler. Ama böyle olması gerekiyor biraz da.
Ve bizi adam ettiler diyebiliyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Diyebiliyor musunuz?
Yani evet, büyük katkıları var.
Dersimize girmeyen ama kadroda olan bir hocamız daha var. Barış Erdenk.
Evet.
Hı hı.
O da Sibel Hoca'dan sonra 9 Eylül'den gelen hocalarımız arasında.
Oyunculuk, sahne rol hocası.
Evet, ben istedim ki böyle
Suat Bey'e teşekkür edecektik.
Evet.
ettiniz.
Ediyoruz.
Ben istedim ki böyle statik bir program olmasın, hareketli olsun.
Bir daha ediyorum, bir daha ediyorum.
Onun için İsim seçerken hiçbir sıralama yapmadık. Çok doğaçlama gitti. Hiçbir hocamızın kalbini, gönlünü de incitmek istemedik. Bu doğal akışla gitti. Her birinin gönlünüzde yeri belli. Bu gözlerinizden de çok belli. Onun için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız bu programa ve iyi ki mezun oldunuz. Bundan sonrasında gözler üzerinizde. Kendiniz kadar hayatın da size yardımcı olması gerekiyor. Şans rüzgarlarının da arkanızdan esmesi gerekiyor.
İnşallah.
Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir ilk olan Yakın Doğu Sahne Sanatları Fakültesi ilk tiyatro oyunculuk ana bölümü değil mi?